Kızmışlar, bak bak bak. Nasıl kazıyor bak. Bak bak bak. İşte. Oo Mustafa bak. Oo. Bak beni dövmeye çalışıyorlar, gördün mü? Bak bak bak. Gördün mü? Değil mi? Mustafa beni dövmeye mi çalışıyorlar? Bak şimdi. Bak bak nasıl möğleteceğim şimdi bunu. <laughs>
Niye?
Delirdi bu inek. İneklerimiz delirdi. Evet.
Baba suya basıyor.
Taş var oğlum orada.
Baba orada da su var.
Var gel. Bak inekler delirdi ya bu inekler. Bak şimdi bak yine bağıracağım. Bak şimdi yine böğürteyim mi? <laughs> Sinir oluyor. Değil mi Mustafa? Çok kızıyor bu. Bak çok kızmış bak bak. <laughs> Gel bakalım. İyi bir gidiyoruz be biz. Allah Allah kızım.
Baba sen yap. Bak ben yağmur yapıyorum.
Yapma yapma, üzerini kirletiyorsun.
Yağmur yaptım zaten.
Üzerin kirleniyor. Gel bakalım diğer ineklere bakalım.
Buna basmıyorum baba.
İnekler. Ne haber inekler? <laughs> Mustafa sen en çok hangi ineği seviyorsun?
Ha, bademi.
Ha, badem ineği seviyor Mustafa en çok. Bak onlar gene kavga ediyorlar, gördün mü? Mustafa en çok badem ineği seviyormuş. İneklerimiz ne kadar da güzel görünüyor değil mi? <laughs> İneklerimiz gayet güzel.
Baba ineklerin hepsini seviyorum.
Yetiştiler. Kesimi. İneklerin hepsini seviyor Mustafa. İneklerimiz yetişti artık. Kesimlik kadar oldular. Değil mi inekler? <laughs> Keselim mi Mustafa, bunların etlerini yeriz.
İstemiyorum baba.
Ha, istemiyor mu? Ama insanlar et yemek istiyorlarmış. Et yemek istiyormuş insanlar.
Ama şaka yapma baba.
<laughs> Şaka yapmıyorum. Tamam, şaka yapmıyorum. Kesmeyeceğiz, tamam. <laughs> Şaka sevmiyor musun? <laughs> Ama şaka yapma babası.
Baba gelsene abi.
Nereye geliyor? Bak bu bir şey yapıyor burada.
Ha, bir daha yap, su geldi ona. Yap bir daha. <laughs> Taşın üstünden gidebilirsin. Orada bak <laughs> ileride. Hah, biraz daha ileri. Diğer tarafa, diğer tarafa. Adem'e doğru. Hah, yürü yürü. Ha, oradan git. Oradan, evet, orası doğru. Hah, taşa basabilirsin. Ha, tamam. Şimdi yap. Bak geldi, gördün mü? Bir daha yap. <laughs> Nasıl yaptı Mustafa, gördün mü inek? <laughs> İnek gördün mü Mustafa nasıl yaptı? İneklerimiz bugün Mustafa geldiği için çok mutlular. <laughs> Değil mi Mustafa? <laughs> Oğlum da ineklerin yanına geldiği için çok mutlu. Ben de oğlum mutlu olduğu için mutluyum. <laughs> Zincirleme. Değil mi Mustafa?
Üç tane yağmur.
Mustafa, sen mutlu musun ineklerin yanında? Seviyor musun onları? Sen inekleri seviyor musun Mustafa? <clears throat> Mustafa inekleri çok seviyor. Ne haber mü? Ne yapıyorsun mü? <laughs> Kendine mi geldi?
Kendime geldi.
Bana bak bir, bana dön, bir fotoğrafını çekeyim senin. Bana dön. Yaklaş. Tamam, dur. Çok güzel fotoğrafını çektin. Tamam, gidebilirsin. <laughs> Mustafa ineklerle oynamayı çok seviyor. İnekler de Mustafa ile oynuyor. İneklerimiz tabii ki çok zararsız gibi görünseler de aynı birer hapishanedeki mahkum gibiler. Dışarı çıktıklarında <laughs> suç işlemeye devam ediyorlar. Bizimkiler de demirlerin demir parmaklıkların arkasına çıkarlarsa tabii ki de bizi süserler. İspanya'daki boğalar gibi bize zarar verebilirler, insanları kovalayabilirler. Şu an çok zararsız gibi duruyorlar ama Doğal yaşamlarına çıkarlarsa kafesteki bir aslanın kurtulması gibi olabilirler yani. <laughs> Mustafa, inekler insanı ısırır mı? Ne yaparlar onlar insanı?
Yemiyor.
Yalar onlar insanları. Değil mi? Dilleriyle yalıyorlar değil mi az önce beni? Evet, onlar çok seviyorlar insanları. <laughs> Seni sevmek istiyor herhalde inek. <laughs> Seni sevmek istiyor değil mi Mustafa inek? <clears throat> Mö. Mö. <laughs> Bana bak. Ha, karşılık verdi. Mö. Bakalım karşılık. Bakalım karşılık verecekler mi? Mö. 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 Sadece bana bakıyorlar. <laughs> Sadece bana bakıyorlar. Karşılık yok. Mö. Oo. Yanlış hareketler. Yanlış hareketler. Atladı o. Çok yanlış. Yapma bir daha inek. Yapma bir daha. Hadi görüşürüz. Hadi bakayım. <laughs>